Ama bir yandan da Distributed Switch dediğimiz kavram var. Dağıtık switch yapısı, advanced seviyede bir switch tanımlaması. Öncelikle şunu belirleyelim. Distributed switch yaratmak Enterprise Plus lisanslamayı gerektirir. O da epey maliyetlidir bu arada. Hani kimi kuruluşlar ihtiyaçtan dolayı bu tarz bir lisanslamaya giderken çoğu kuruluş standart lisanslama çerçevesinde ilerler. Ama Enterprise Plus lisansımız varsa o zaman bir Distributed Switch de oluşturabiliyoruz. Şimdi buradaki Distributed Switch oluşturduğumuz zaman kullanım noktamız değişmeye başlıyor. Yönetim noktamız değişmeye başlıyor. Dikkat ettiyseniz biz standart switch'leri gittik. ESX 1'in üstünde gerçekleştirdik. Hemen görelim bakın. Bu yapmış olduğum ayarlar ESX 2'de yok. ESX 1'in virtual switch'lerine gelip bakıyorum. vSwitch 0'ım var, vSwitch 1'im var. Az evvel bunları oluşturmuştum. Ama ESX 2'ye gidip baktığımda bu yapmış olduğum işlemler yok. ESX 2'nin kendi virtual switch'i var. Dolayısıyla bu tarz bir yönetim işlemine gittiğimde standart switch'lerde her bir host'ta ayrı ayrı yapılandırıp yönetiyor olmam lazım. Ama distributed switch dediğimiz nokta vCenter üstünden merkezi bir switch yönetimi sağlar bana. Dolayısıyla vCenter katmanında oluştururum ben bu switch'i. Gidip herhangi bir host'un üstünde tanımlamış olmam. vCenter katmanında oluştururum. Her bir hostuma bu switch'in kullanılması için bağlayabilirim. Her bir hostta bir sanal switch devreye girer bu durumda. Şimdi benim ortamımda 50 tane, 100 tane, 200 tane fiziksel host olursa o zaman bunların hepsini ortak network yönetimine tabi tutabilmem için distributed switch kullanmam yönetim kolaylığı sağlar bana. Tutarlılık sağlar. Yani aksi takdirde 100 tane diyelim hostunuz var. Her bir hostta virtual switch yapılandırırken bir tanesinde yanlış yapılandırılabilir. Bir tanesinde verilen bir ayar diğerinde atlanabilir. Dolayısıyla hostlar arasında tutarlı bir yönetim istiyorsam network bazında, switch bazında o zaman distributed switch oluştururum. Bir işi 100 defa değil, bir defa yapıp tanımlamış olurum. Hepsinde geçerli olur bu süreç. Dolayısıyla hem yönetimde işte karmaşıklığı azaltır, tutarlılığı arttırır. Merkezden yapmış olduğum bu yönetim bana aynı zamanda ek özellikler de katar. Daha gelişmiş network yönetim özellikleri devreye çıkartır. Daha gelişmiş ağ izleme ve sorun giderme kabiliyetleri ortaya çıkartır. O çerçevede distributed switch'leri kullanırım.
Kabiliyetler noktasında distributed switch'leri isimlendirirken standart switch'ler V switch olurken distributed switch'ler DV switch diye geçer isimleri. Kısaca da VDS denir. vSphere Distributed Switch denir. Şu isimleri alırken başlarına bakın DV switch 0, DV switch 1 diye görürüm. Port gruplarının da başına da DV gelir. DV port group, DV port olarak gelir. 60 bin tane portu destekliyor. 10 bin port grubunu destekliyor. Dolayısıyla şey yapabiliyorum. Host başına 16 tane oluşturabiliyorum her birinden. vCenter üstünden 128 tane distributed switch yönetebiliyorum. Dolayısıyla bu kabiliyetleri Enterprise Plus lisansıyla sağlaması mümkün.